Orada mı yatacağım?
Aha. Canım öyle istiyor.
Sen bana hala kızgınsın değil mi? Kızı alıp gittim diye.
Nerede yatıp kalktınız Filiz? He? Kızımı nereye götürdün?
Bir akrabanın yanına. Kocası istasyonda çalışıyor.
Akraba mı? Hani senin akraban yoktu?
Ya öyle akraba dediysem uzaktan tanıdık yani, o manada söyledim.
Uzaktan. Kavgaya da karışmışsın Filiz. Uzaktan. Ya kızımın başına bir şey gelseydi? He? Aylin'e ne derdik düşündün mü? Nasıl açıklardık bunu?
Bak aşkım gerçekten aşkitom, canım, yakışıklım, sevgilim, ruhum, güzel kalplim benim. Bak çok özür dilerim ne olur. Ben gerçekten anladım yaptığım salaklığı. Sana söz veriyorum bir daha hiç böyle bir şey yapmayacağım. Gerçekten bak. Ben anladım ki bu dünyada bir sen bir de kızım, başka hiç kimse yok. Hadi gel. Hadi gel odamıza gidelim.
Yok. Böyle iyi. Duru olmadan hiçbir şeyin anlamı yok benim için. Şimdi sen de müsaade edersen ben uyuyacağım.
İyi.
İyi.